Şokta bu hafta neler var? 5 Mart 2024'e kadar geçerli mutfak, beyaz eşyalar, ayakkabı, çantalara birlikte bakalım. Vakumlu saklama kabı 2 litre 49,95. Vakumlu saklama kabının 3 litrelik olanı 54,95. Vakumlu saklama kabının yarım litrelik olanı 29,95. Şok indirimleri ve aktüel fırsatlarında vakumlu saklama kabı 1 litrelik 37,95. Bu indirimler şok marketlerde başladı değerli dostlar. 5 Mart'ta da sona erecek. Hamur leğeni 7 litrelik 109 TL. Katlanır badya, kesim panosu ya da tabaklık hangisini alırsanız 109 lira. Katlanır süzgeç artı kesim panosu, böyle iki özellik bir arada 74,95. Süzgeçli saklama kabı 109 lira. Şok aktüel fırsatlarında resmi katalogdan çırpıcı, kaşık, kepçe, kevgir ya da spatula tanesi 22,95. Katlanır süzgeç, huni, daha sonra pirinç süzgeci, oval, kare, böyle değişik. Burada da ne alırsanız 32,95. Oval kahvaltılıklar var. 200 mililitre 12,95. Mina organizer plastik raf kapaklı 750 mililitre 49,95. Mina organizer plastik raf, bu da kapaklı 79,95. Mina organizer plastik raf kapaklı 2,5 litrelik 79,95 demiştik. Ecem peynir kabı farklı renklerde 42,95. Vakumlu saklama kabı dikdörtgen 2,7 litrelik 49,95. Vakumlu saklama kabının 4,2 litrelik olanı 54,95. Şokta resmi katalog kampanyalarında aktüel ürünlerde mutfak eşyaları, çeyizlikler dikkat çekiyor. Organizerli kahvaltılık var. 7 parçadan oluşuyor. 189 lira. Yui elektrikli gıda paketleme vakum makinesi 349 TL, 100 watt gücünde, yine böyle çok sık gelen ürünlerden değil. İhtiyacınız varsa söyleyelim. Kaymaz raf örtüsü 45 santime 5 metre 100 lira. Dikdörtgen baskılı tepsi 34'e 46 santim 159 TL. Natural Amerikan servisi ikili 32 santim çapında 125 TL. Uyku çorabı 27,95. Hoş geldiniz yayınımıza değerli takipçilerimiz. Destek olmak için beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Sağ olun destekleriniz için. Kadın peluş çorap, çok farklı renk seçenekleri var, 29,95. Kadın ya da erkek sneaker çorap üçlü set fiyatı 40 TL.
Kadınlar için çizgili çorap ikili 39,95. Kadınlar için gondol terlik 37-40 numara aralığında 99,95. Kürklü ev botu 37-40 numara aralığında 120 TL. Gezer kadın ve erkek terlik çeşitleri var. Farklı desenlerde 59,95. Natürel hasır sepet büyük boy 69,95. Natürel hasır sepetin orta boyu. Bu da 18 santim çapında. El yapım bu arada bunlar. 70 TL. Küçük boyu da var bu sepetlerin, 16 santim çapında. Bunun da fiyatı 59 TL. İkili el havlusu simli ve bordürlü 30'a 30 santim 60 TL. Yüz havlusu simli ve bordürlü 50'ye 70 santim 80 TL. Kurulama havlusu 30'a 50 santim, bunun da fiyatı 60 lira. Penti termal tight farklı bedenlerde 130 lira. Elbise askısı altılı set fiyatı 40 TL. Kadınlar için düğmeli pijama takımı bu da 350 TL. Kumsal VIP Set Junior, bu da 370 lira. Farklı bir teknolojisi var. Tek bantlı kadın ya da erkek terlikleri var. Bir çifti 100 lira. Bakalım ücretsiz kargo ile eve teslim edilen ürünlerde neler var? Mesela Philips Azur buharlı ütü 3200 watt gücünde, bayağı kuvvetli bir ütü, 3000 TL. Kodları yazıyor arkadaşlar. Detaylı olarak bakıp inceleyebilirsiniz internette, araştırın. Philips Speed Pro dikey şarjlı süpürge 7900 lira. Philips'in Türk kahvesi makinesi 1890 TL. Hover'den siyah cam ultra ankastre set var. Cam davlumbazı, ocağı, fırını 12.000 lira. Philips Airfryer X-Large 4800 TL. Bu da Altus'un çift kapılı No Frost buzdolabı 20.000 TL. No Frost buzdolabı çift kapılı, bu biraz daha küçük herhalde, 15.000 lira yine Altus markasından. LED televizyon var arkadaşlar. Smart LED TV 82 ekran. Markasını göremedim vallahi. Bu da Altus mu acaba? 4500 lira. Yine bir diğer Onvo LED televizyon var. Bu da arkadaşlar 108 ekran, 43 inçlik 7000 TL. Philips'in tıraş makinesi 1560 TL. O X ile başlayan kodlar var ya, onlar işte internetten bakın, Google'dan arattırın arkadaşlar. Detaylı özelliklerini inceleyin. Mesela Philips'in 3000X'lik serisi var. Elektrikli ıslak kuru tıraş makinesi 2400 lira. Philips'in bir diğer tıraş makinesi 2300 TL. Philips'in Body Groom vücut tıraş makinesi var. Bu da 1700 lira.
Vans ayakkabıları var. Dünya markaları şokta olarak. Vans'ın mesela ayakkabısı 3000 lira. Bir diğer Vans Cole ayakkabı 2000 TL, 35-44 numara aralıklarında bedenlerini bulabilirsiniz şoklarda. Vans Cole ayakkabı 2000 TL. Bunlar ekstra indirimli ürünler arkadaşlar. Şok ekstra ürünler olarak geçiyor. Ücretsiz kargo ile kapınıza teslim ediliyor. Vans farklı bir ayakkabı 2000 TL. Bir de şöyle siyah modeli var 2000 lira. UGG Klasik Mini bot 5200 TL, hanımefendiler arasında oldukça yaygın. Çok görüyoruz böyle ayaklarda. UGG'ın biraz daha klasik böyle mini gri botu var 5000 TL. UGG Klasik Mini kahve bot var 5200 lira. UGG Klasik Ultra Mini siyah bot var 5000 TL. UGG Klasik Mini gri bot 5200 lira. Michael Kors Sienna çantalar var 6600 lira arkadaşlar. Bazen soruluyor yorumlarda, hani oradan buradan kardeşim bunlar orijinal midir diye. Arkadaşlar böyle büyük mağazalar, marketler, Şok, A101, BİM gibi imitasyon, çakma, sahte, kopya ürünler satmazlar, satamazlar. Orijinaldir yani. Michael Kors kahve çanta 4500 TL. Michael Kors'un siyah çantası 3300 lira. Michael Kors çanta bej renkli 4500 lirayken bir diğer çanta 5000 TL. Bir de bej kahve çantası var. Jet Set 4500 lira. Çıkartma kitabı çeşitleri var. Burada da hangisini alırsanız 28 TL. Evet, oldukça böyle farklı bir ürün yelpazesi vardı. Resmi katalogdan dilimiz döndüğünce sizlere aktarmaya çalıştım. Bu indirimler başladı arkadaşlar. 5 Mart 2024 günü de sona erecek. Haberiniz olsun. Sonraki yayında karşınızda olmak dileğiyle beğen butonuna basanlara, kanalımıza, yayına katılanlara, canlı sohbete yazanlara ve videonun altına yorum yazan tüm takipçilerime çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.